AK Parti Nevşehir Milletvekili Sayın Yücel Menekşe'yi konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Divan, Sayın İl Başkanım, Sayın Vekilim, Sayın Genel Başkan Yardımcım, değerli Belediye Başkanım, değerli protokol, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Şimdi ben işin gerçeği çok fazla bilgi sahibi olmadığım için TÜGVA hakkında çok fazla bir şey söyleyecek durumda değilim. Bir de yapı itibariyle her doğruyu her yerde söyleyen bir insanım. Herhalde arkadaşımız TÜGVA il temsilcisi. Ha, tebrik ediyorum. Önceki dönem, önceki dönem Oğuzhan Bey vardı. Her ay sıkıştırırdı beni. Abi şunu yapalım, abi bunu yapalım. Şimdi gençlik diyorsak, Nevşehir gençliği diyorsak bunu topyekun kucaklamak zorundayız. Bu bireylerin, şahısların, belli kesimlerin gençliği olmamalı. Olursa zaten başarılı olamayız. Bugün çoğunuz biliyorsunuz. Ben bir kolej işletmecisiyim. O dediğiniz gençlikten altı yüz tane elimde var. Ama bir gün gelip de ya abi biz bu gençlik için ne yapabiliriz diyen olmadı. Ha bu öz eleştiri yapmazsak, her şeyi toz pembe gösterirsek bu kurum, bu kurum bu memlekette hiçbir şey yapamaz. Bu gençliğe de bir şey katamayız. Yani bazı sözler acıdır ama doğruları zamanında, mekanda, yerinde konuşmada fayda olduğunu düşünüyorum. Yani biz bunları konuşacağız ki faydalı olabilelim. Bakın, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde seksen dört milyon insanın neredeyse yüzde ellisi genç. Bunu iyi değerlendirmemiz lazım. Deizm gibi Türkiye'nin bir sorunu var. Gençlikle ilgili. Yeni nesil Z kuşağıyla ilgili. Biz bunlara çözüm aramak zorundayız. Bu gençliği bu şekilde bırakacak olursak, yani hamasi sözler hiçbir şey ifade etmiyor. Biz icraat içerisinde olursak, icraatımızı yaparsak, yaptığımız işin bir anlamının olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla ben yine yönetime, başkana hayırlı olsun diyorum. TÜGVA'ya hayırlı olsun. Biz her zaman bu yolun fedaileriyiz. Biz her zaman bu davanın neferleriyiz. Üzerimize düşen bir şey varsa her zaman da yapmaya hazırız. Allah hayırlı mübarek eylesin.